Hoş geldiniz. Bugün ATK Blazing SKY F1 Leviathan Edition mouse'u inceleyeceğiz. İyi seyirler. Az önce kutu açılımını izlediniz. Ancak bu mouse'u ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Dolayısıyla tecrübelerimi de size anlatma fırsatım var. İlk olarak bu mouse'un özellikleriyle başlayalım. Mouse PixArt PAW 3950 Ultra Flagship sensör kullanıyor. DPI olarak 42.000 DPI'ye kadar çıkabiliyor. 750 IPS tracking hızı var. 50G'ye kadar da ivme alabiliyor. Omron White Dot optik switchleri kullanıyor ve tabii ki de 8000 Hz'e kadar çıkabiliyor. Batarya kapasitesi 200 mAh. Bu da demek oluyor ki 60 saate kadar şarj etmeden kullanabilirsiniz. Kablosu yukarı doğru olmadığı için sürekli olarak mousepad'e sürtüyor. Aynı zamanda ağır olduğu için oyun oynarken kabloyla kullanmak istemezsiniz. Kablosuz olarak kullanmak isterseniz de bu şekilde bir dongle var. Bu mouse'un en çok dikkat çeken özelliği ise ağırlığı. Çünkü deliksiz bir yapısı olmasına rağmen 35 gramlık aşırı hafif bir ağırlığa sahip. Elinize aldığınız anda da zaten anlayabiliyorsunuz bunu. Çok iyi bir şekilde kayıyor mousepad üstünde. Ayrıca kutunun içinden grip tape'ler ve iki tane skatez seti bulunuyor. Ama mouse'un altında skatez takılı olarak gelmediği için bir yedek skatez var diyebiliriz. Bu skatezler de %100 teflon yapıda. Açıkçası skatez yönünden hiçbir sıkıntı yaşamadım. Stok skatez olmasına rağmen değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası. Gayet güzel kayıyor. Mouse'un driver'ına tarayıcı üzerinden erişebilirsiniz. ATK Hub yazarsanız bu ekrana atacak sizi. Buradan Add New Equipment seçip kendi mouse'unuzu seçeceksiniz. Buradan tuş atamalarını yapabilirsiniz. Buradan DPI ayarları. Buradan mouse'un hertzini ayarlayabilirsiniz. Burada mouse'un sahip olduğu özellikler var. Mouse'un gecikme ayarı, DPI ışığı ayarları ve dongle'ın ışık ayarları var. Buradan istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bu da mouse'un uykuya geçme süresi. En altta ise sensörün algılama yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Burada da mouse'un driver'ını güncelleyebileceğiniz bir kısım var. Alt tarafa geçtiğimizde ise buradan yine yazılımı güncelleyebilir veya uygulama olarak indirebilirsiniz. Ayrıca sol taraftan ayarlar için de farklı profiller oluşturabilirsiniz. Sağ üstten de mouse'un şarjını görebiliyorsunuz. Mouse'un driver'ındaki ayarlar ise bu şekilde. Geldik en önemli konuya.
Shape olarak Superlight ve Razer Viper V3 Pro'nun ortalaması diyebilirim. Superlight ile yan yana getirdiğimizde bu şekilde gözüküyor. Viper V3'ü de satın aldım ancak elime ulaşmadığı için şu an karşılaştırma olarak gösteremiyorum. Superlight'tan biraz küçük ama yükselti olarak çok benziyorlar. Şu şekilde göstereyim. İkisi de aynı noktada yükseliyor. Yani eğer Superlight kullanıyorsanız elinize uyumluysa bu da muhtemelen uyumlu olabilir. Bir tık daha alçak duruyor sadece. Zaten artık çoğu mouse'da bu şekilde yapılıyor. Çünkü hem palm grip hem claw grip tutuş için uygun oluyorlar. Benim elim 18 santim boyunda ve palm grip tuttuğumda bu şekilde yetişiyor mouse. Ama ben claw grip kullanıyorum. Claw grip bir hafta boyunca kullandım ve açıkçası pek bir sıkıntı yaşamadım. Gayet rahat. Eğer claw grip oynuyorsanız mouse'un avucunuzun içine temas etmesi ve doldurması çok önemli. Bu şekilde. Çünkü eğer ki arası boş kalıyorsa çok kontrolsüz oluyor. WL Beast Max ile karşılaştıracak olursak enine tabii ki de bu mouse çok daha büyük. Ancak boy olarak neredeyse aynılar. Bir de tabii ki de shape'leri de farklı. Shape olarak WL Beast'in daha düz bir yapısı var. Ancak ATK'nın tepe noktası biraz daha geride. Bu da demek oluyor ki Claw Grip kullananlar için daha uygun. Boyut olarak da Mini'nin yanında bu şekilde duruyor. Yani Max ve Mini'nin arası diyebiliriz. Ama ben WL Beast Mini'yi açıkçası çok rahat kullanamıyorum. Çünkü enine biraz küçük geliyor. Parmaklarım bu şekilde sıkışıyor burada. Mouse hiç gözükmüyor zaten, belli oluyordur. ATK'da o açıdan biraz daha rahat ettim. Fiyat olaraksa şu an ben bu videoyu 2025'in Mayıs ayında çekiyorum. Ve fiyatı 4200 lira civarında. Açıkçası değer mi derseniz bence kesinlikle değer. Özellikle de hafif bir mouse arıyorsanız bu mouse çok hoşunuza gidebilir. Mouse'un tek eksik yanı kullandıkları materyal biraz kalitesiz olduğu için gıcırdama falan yapmıyor. Ama terlediğimde falan çok hızlı kirleniyor, onu fark ettim. Özellikle de WL Mouse'dan, yani magnezyum kasadan buna geçince biraz öyle bir sıkıntı yaşadım. Zaten kalite farkını da şöyle anlayabilirsiniz. Ama eğer sağa sola atmazsanız kırılma gibi bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum açıkçası. Zaten bu kadar hafif olması için de böyle bir şey şart. Yani sonuç olarak eğer bu fiyat bandında bir mouse arıyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Aynı zamanda 1-2 hafta sonra da bu mouse'un gameplay videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kanalda onu da bulabilirsiniz. Bu arada mouse'un boyutlarını söylemeyi unutmuşum. Uzunluk olarak 118 mm, genişlik olarak 62 mm, yükseklik olaraksa 38 mm'lik boyutlara sahip. Mouse hakkında her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Eğer ki merak ettiğiniz farklı bir konu varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Tüm yorumları yanıtlamaya çalışıyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.